Buyurun.
Ben Saçıkara Yörüklerinden, Karabacaklı obalarından Mollaoğlu Ali Karaduman. 1944'te Kayseri'nin Develi kazasının Bakırdağ'ında dünyaya gelmişim. Size kısaca Bakırdağ'da bir oruç açma şeyini anlatacağım. Şimdi ben çocuktum o zaman 7-8 yaşlarında. Bayağı 20-30 tane de çadır vardı. Biz yaylanın bu kör duman deriz şimdiki sise. Bir duman çöktü yaylanın başına. Tam böyle iftar vakti zamanında. Kimisi dedi ki iftar oldu, kimisi olmadı. Millet birbirine düştü. Oradan birisi yemin ederek dedi ki bu iftar olan 10 dakika oldu dedi. Hoca yok, saat yok, bir şey yok. Ondan sonra aldı dedi, millet aç bir çocuğuz, biz de merak ediyoruz, oruç falan değiliz ama biz de açtık. Az az sonra bir baktık güneş aynı böyle bu şekilde 1 metre yukarıda duruyor. Ha senden oldu, benden oldu. Millet birbirine bir sürü şey. Bir de benim babamın dayısı vardı. Kurt Mehmet Ağa derlerdi. Bu bana derdi ki hadi oğlum çık şu tepenin başına, güneş battı mı bak gel derdi. Ben giderdim çocuk, batmamış dayı derdim ben. Ne kadar var? İşte bir çadır direği boyu var. Ondan sonra hadi oğlum gene git derdi. Gene giderdim. Dayı yarım direk boyu var. O da yerine çakıldı artık diye arkadan bir sallardı. Ondan sonra dik şu ediklerin kümesine bak, tavukları dünemiş mi derdi. Bakardım tavuklar kapının kümesin ağzında kık kık ediyor. Çadırı çobanının, edikler çobanının şeyi, evi. Dayı kapısının ağzında kık kık açıp duruyor der. Ulan bilmem neyini ne ettiğim tavuğa yem vermiyor ki derdi. Yani bu anılarımı anlatırım bazı arkadaşlara. Daha şeyi var da televizyonda olduğu için fazla konuşamıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Güzel. Çok güzel oldu.